Cihangir abi, bak bu adamlar seni mağdur etmişler. Sen bu adamlar için çatışmaya girmişsin, sakat kalmışsın. Konuşmayacak mısın şimdi bize?
Öldürün konuşmam.
Niye öldürelim abi seni? Bu adamlar zaten öldürmüşler seni, köşeye atmışlar. Niye konuşmuyorsun abi? Korkuyor musun bu adamlardan? Korkma abi ya, ben varım burada.
Sen kimsin?
Ben o seni korktuğun adamı yakaladım, parça parça kemiklerini kırdım.
Nerede o adam şimdi?
Ne yapacaksın nerede?
Dışarıda mı, içeride mi?
Dışarıda.
Dışarıdaki adam kimin nesi? Affan'ın oğlu mu?
Evet.
<laughs> Sen kimsin?
Cihangir abi sana çok kanım ısındı benim ya.
<laughs> Sağ ol, benim de sana.
Ben kimim abi işte biz. Adam gibi işini yapmaya çalışan polisleriz. Ahlaklı bir şekilde işimizi yapmaya çalışıyoruz. Kimsenin beş kuruşunu yemedim ben bu emniyette. Kimsenin arkasından bir organizasyon çevirmedim. Kimseye kalleşlik yapmadım. Benim amirim de öyle bir adamdır. Tanısan sen de çok seversin. Şimdi disiplin cezası aldı, uzaklaştırıldı. Yani neticede bizim bu işi çözmemiz gerekiyor abi. Sen bize yardımcı olacak mısın? Sana 3 tane resim göstereceğim. Sen tanıyor musun, tanımıyor musun? Bana kafanı salla sadece. Konuşma. Bedir Büyükdereci, Affan'ın kardeşi. Tanıyor musun abi? Buna taktuk diyorlar. Bu onların adamlarından biri olabilir mi? Ne iştedir?
Bilmiyorum. Ben emin değilim.
Bu kadını tanıyor musun abi?
Affan'ın eski sevgilisi. Ona benziyor.
Sadi Cineşirli'nin karısı olabilir mi?
Evet. Sonra gitti ona.
Tamam abi. Sana son bir şey daha soracağım. Ondan sonra istediğin yere git. Bu adamların Kayatepe'de kauçuk fabrikaları var mı?
Var.
Tamam. Bir şeye ihtiyacın var mı abi?
Yok.
Peki seni tekrar arayabilir miyim?
Arama bir daha.
Peki söz aramayacağım ama bana son bir şey daha söyle.
Ne?
Bu adamlar nerededir şimdi?
Küçükçekmece.
Orada yoklar.
Yıldız feribotu.
Yok, orayı da bitirdik, orada da yoklar.
Şile taraflarında bir yerleri daha var.
Neresinde?
O kadarını bilmiyorum.
Tamam abi. Nereye gidiyorsun Cihangir abi? Bizim çocuklar bıraksın seni.
Ama ben giderim, giderim.
Yok abi, olur mu öyle şey? Osman gel bakayım.